İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgede salgınla mücadele sürecinin temel prensipleri olan temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra hayatın her alanına yönelik uyulması gereken kurallar ve önlemler belirlendi. Genelgede mutasyona uğrayan kovid on dokuz virüsünün dünya genelinde hastalığın yayılımını artırdığı, Türkiye'de de özellikle İngiltere varyantı sebebiyle günlük vaka, yoğun bakım ve entübe hasta sayılarında hızlı bir artış yaşandığı ifade edildi. Genelgede alınan tedbirlerden bazıları şu şekilde. Hafta içi on dokuz sıfır beş saatleri arasında hafta sonları tam gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Marketler on ile on sekiz saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. Zorunlu haller dışında şehirler arası seyahatlere izin verilmeyecek. Restoran ve kafeterya gibi işletmeler kendi masalarında müşteri kabul edemeyecek. Halı saha, spor salonu, kahvehane ve internet kafelerin faaliyetine ara verilecek. Kamu kurum ve kuruluşlarında esnek çalışmaya geçilecek. Mesai saatleri on ile on altı olarak uygulanacak.